Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler siz.
İyi.
Nasıl geçti Kırmızı Odalar?
Güzel.
Güzel miydi?
Ay su gibi aktı zaman ya.
Ha, doyamadınız
Evet.
Evet, çok kısa sürdü.
yani. Ekran başına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Hemen bir oylamamızı hatırlatalım. Kısmetse Olur Aşkın Gücü, El Poder del Amor, yurt dışına oylarınızı göndermek istiyorsanız oylarınızı kullanmayı unutmayın lütfen. Adresimizi hatırlatalım. YouTube adresimiz, Instagram ve Facebook'ta aynı. Kısmetse Olur Aşkın Gücü Official'dan bize ulaşabilirsiniz. Bizi saat on sekiz otuzda izleyebilirsiniz her zaman olduğu gibi. Eğer başvurularınızı bize iletmek istiyorsanız productionhouse nokta com nokta tr adresimiz. Unutursam diye bir merhabayla hemen arkasından bize ulaşabileceğiniz, hep bizimle iletişimde kalabileceğiniz adresleri en başına hatırlatmak istedim. Çünkü her şey var. Yani gerçekten inanılmazsınız. Yani kırmızı odalar, acaba bir etkileşim olur mu, o olur mu, bu olur mu derken tartışmayla başladık. Değil mi?
Evet.
Genel olarak önce bir hani günün anlam ve ehemmiyeti kırmızı odalardı ya. Nasıl geçti? Keyifli miydi?
Gayet iyiydi.
Memnun kaldın.
Evet.
Peki. Şaşırtıcı bir durum mu oldu? Ha?
Yani çok beklemiyordum açıkçası.
Beklemediğin yerden geldi, değil mi?
Beklemediğim, kendimden de bunu beklemiyordum. Son dakika giderken bana sordu arkadaş işte kimi çağıracaksın falan. Ben orada takıldım, acaba dedim kimi çağırsam, o an karar verdim. Öyle çok, ben kendimden de beklemiyordum.
Ama doğru bir karar mı vermişsin?
Evet, çok memnun kaldım.
Güzel. Ne oldu Yeliz? <laughs>
Öykü Hanım bilmiyorum, biraz garipti ya.
Ha, niye?
Ya çok gergin olduğum ya da heyecanlı olduğum için de ama çok iyi biri, hala benim için pozitif bir yerde duruyor ama sanki bir şeyler mi eksik ya da bir şeyler mi <clears throat> tamam değil bilmiyorum.
Sen dengesiz olabilir misin?
Ya
Olabilirim. Ya da ne istediğimi de bilmiyor olabilirim. Hayır, bunu fa- aa çok farklı yere gidiyor. Pardon, o konuda demedim, hani farklı birine karşı bir şeyden diye değil. Ondan ne beklediğimden dolayı da olabilir. Bir yani iletişimimiz bir tıkanıktı. Bu utançtan dolayı da olabilir. Ya da hiç belki de ile- ilerleyen zamanlarda hiç iletişim sağ...
Ne bekledin, ne buldun o zaman?
Ya ben hep böyle ondan öyle bir enerji aldım ki böyle fıkır fıkır konuşuruz, sohbet hiç bitmez, hiç böyle ne desem diye düşünmem diye düşünüyordum ama bir iletişim tıkanıktı.
Peki fiziksel olarak hani aradaki çekim?
Var. Bana bakınca gözümü kaçırıyorum, bakamıyorum bile ama dediğim gibi kafamda bir soru işareti oluştu. O da hani görüşe görüşe geçecek. Sesim kısılmış.
evet.
Sılmış derken
Çok anlattım bugün.
Hı?
Çok anlattım bugün.
Çok.
Herkese. Peki seni nasıl geçti Rümeysa?
Benim güzel geçti. Yani şu şekilde e, içimde kalmasın diye hani pek bir bilgi sahibi değildim hakkında. Tanımak için yani bir sohbet etmek için çağırdım zaten. Güzel geçti yani sesini duyabildim en azından.
Heh. Bir fikrin oldu.
Evet, bir fikrim oldu yani. Onun haricinde öyle elektriklenme daha fazlası şu an yok.
Kendi fikrin miydi? Yani mesela yemeğe gidiyorum. Diğer tarafta da sen kendi karar verdin değil mi?
Evet. Aha, evet. Tanımak istedim yani hiç kimseyi çünkü pek...
Yoksa sana önerilenler üzerinden mi hareket ettin?
Yani ben merak ediyordum zaten. Ama mantıklı geldi tabii. Öyle öneriler de <laughs> geldi.
Kim verdi sana bu fikri?
Yani herkes söyledi zaten. Ama benim düşüncem de buydu. Şimdi şey dedim.
Hı hı.
Hani ayıp mı olur işte yemeğe onunla gideceğim kırmızı odaya. Ama daha hani yeni geldik. Daha hiç kimseyi tanımıyorum. Daha hiç kimseyle sohbet etme fırsatım olmadı.
Hı hı.
Ee, bu hakkımı da bu şekilde değerlendirmek istedim. Zaten tanıyacağım yemekte Ozan'la hani sohbet edebilme fırsatım olacak baş başa.
Hı hı.
Onu da o şekilde tanımak istedim yani bu şekilde.
Biz bir bağlanalım, beyler ne yapıyorlar onları da bir görelim.
Bir bağlanalım.
Hadi bakalım. Üzerimizden bir kırmızı oda geçti. Oradaki durumlar nasıl? Bir de onların nabzını tutalım. Duyuyor musunuz?
Çok okeyiz.
Tamam mıyız?
Tamamız.
Problemsiz. Tamam, harika. Nasıl geçti kırmızı odalar?
Gayet güzel geçti.
Kimlerin güzel geçti mesela? Kimler çok memnun? Aa, Bat'a bak sen. Mert.
Evet.
Görkem. Sen de mi bir el kaldırdın?
Yok yok, el kaldırmadım ben.
Ha, kafa, kafanı kaşıdın.
Ben
O ana denk geldim de dedim benim kaçırdığım bir şey mi var acaba? Murat çok Coşkulu bir e, durum var.
aman aman. Evet.
Kimin kimi çağırdığını en çok hangisini merak ediyorsunuz beyler?
Ben.
Kimin?
Batı hangi iki arkadaşımız çağırdı?
İki mi?
İki mi?
Bat iki kırmızı odaya davet edildi.
Aa,
Evet.
Ya. Bir kişi daha var, iki kez davet edilen.
Bir kişi daha var, iki kez davet edilen, evet.
Bir şey söyleyeceğim, niye bu kadar şaşırdınız?
Evet, güzel bir soru kardeşim. Yap bunu işte ya.
Hayır, iki olmasına şaşırdık.
Ya iki kişi çağırmış.
Olamaz. İki kez kırmızı odaya.
Ya nasıl anlamadık? Anlamamamıza şaşırıyorum.
Tamam, ben biliyorum kim çağırdı.
Evet ben de.
Evet, Yeliz biraz daha şaşıracak gibi Öykü Hanım.
Peki.
Ben ilk gün evden
Neden?
Bir saniye, bir saniye. Bat, konu Bat lütfen rica ediyorum.
Peki. Peki, ben kaçıyorum.
Sakin ol Berke. Yavaş Berke.
Ne dedi ki Berke?
Evet.
Bak gülüyor.
Evet Bat, seni dinliyorum.
Ben ilk gün evden giderken dedim ki hepinizin o yarattığım algısını değiştireceğim ve teker teker hepinizin algısını değiştireceğim.
Tabii.
Son algı bükücü Bat.
O tabii kimden geldi?
Son Bükücü.
Büktün mü algıları?
Aynen, aynen, aynen. İçimde rahat.
Mükemmelsin, memnunsun.
Memnunum tabii ki.
Peki paylaşmak ister misin kiminle Kırmızı Oda'ya gittiğini? Kimlerle?
Tahmin etmek ister misiniz?
Beyza diyorum. Tatyana değil. Beyza diyorum.
Kozmik odalık bir bilgi değil ama yani hani paylaşırsan iyi olur.
Ta- Tatyana değil.
Tatyana
Beyza ve Aynur diyorum.
Kim?
Beyza ve Aynur.
Evet.
Ve Aynur.
Doğru mu?
Aynur kesin var bu arada. Aynur kesin var.
Tatyana olamaz.
Ben Tatyana olduğunu düşünüyorum.
Tatyana olamaz net.
Bence Tatyana.
E, yalnız şöyle, şöyle bir durum var.
İmkansız diyorum arkadaşlar.
Seninle kırmızı odaya giden ve orada vakit geçiren herkes burada çok mutlu. İyi ki diyorlar.
Benim de mi?
Evet.
Beyza.
Teşekkür ederim. Ben de çok mutlu oldum.
O zaman açıklayalım mesela.
O zaman Hasret ve Beyza Hanım.
Vay, Hasret çok etti beni şu an mesela.
Hasret.
Ben çok şaşırdım şu an gerçekten. Hiç iki
Kim o şaşıran? Şaşıran kim? Göremiyorum.
Ben.
Kim şaşırdı başka?
Ben çok şaşırdım Öykü Hanım açıkçası.
Berke ve başka?
Şimdi Hasret konusunda şaşıran yok mu başka arkadaşlar?
Tek başına mısın?
Ben bekliyordum.
Saygı duyuyorum.
Ben Beyza Nur'dan ya da Hasret ikilisinden birini bekliyordum.
Ha, e, iki kişi. Oğuz.
Üç de olduk galiba.
Üç. Peki Oğuzhan da var.
Oğuz ve Oğuzhan.
Ben şaşırmadım, bekliyordum.
Hasret var mı söyleyeceğim bir şey?
Bir dakika, Onur ne dedi şu an? E, hasretten bekliyordum, Beyza Nur'dan mı beklemiyordum? Beyza Nur sen...
Yo yo, ikisinden de bekliyordum ben. Beyza Nur ve Hasret ikilisinden birini bekliyordum.
Peki, Bu algı nereden çıktı?
Aynı anda konuşmayın, dur.
Peki bu algı nereden çıktı? Yani neden bekliyordun böyle bir şeyi?
Yani-
Yani bilmiyorum ama öyle hissettim yani o şey vardı birazcık.
Ne?
Yani o havayı aldım ondan birazcık. Çünkü şey bir de e, aklımda onlar vardı benim aslında. Yani o ikisinde...
Ha sen de Hasret ve Beyza beni çağırır diye mi düşündün?
Birazcık, aynen.
Keşke.
Yani Beyza ya da Hasret ikilisinden birini bekledim. Beklemedim değil ama şöyle bir şey de vardı. Dedim ki çağırmayabilir. Hatta arkadaşlara da söyledim. Sordular çağırabilir misin diye. Dedim ki ben zannetmiyorum çağrılacağımı ki tahminim de doğru zaten.
Çağrılması, ya çağrılma ihtimalin vardı da Bat gidecek nasıl tahmin ettin? Yani ben değil de Bat gider diye nasıl vardı?
Çünkü şöyle diyeyim, şöyle diyeyim Öykü Hanım. Çünkü sempatik bir çocuk.
Sen de onu soruyorsun.
Hani bana sempatik geliyor yani, anladın mı? Samimi bir çocuk yani. Böyle çok fazla şey bir çocuk gelmiyor.
Maşallah.
Yani Ve kırmızı odaya sen
Maşallah var.
Öykü Hanım.
davet etmiyorsun ya.
Ben şöyle
Topu gibi şuna bakar mısınız ya?
Maşallah.
Canım benim sağ ol.
Öykü Hanım ben biraz şey olduğum için belki de yanlış anlaşıldım. Oraya gittiğimde de siz de biliyorsunuz. Hani orada birazcık işte şeyler oldu, hani kıskançlıklar oldu. İşte Onur işte kendini şey yapıyor, hani kıskanılmayı sevmiyor ama aynı zamanda çok da kıskanç, işte izin vermiyor gibi. Ben yanlış anlaşıldığımı düşünüyorum tamamen ve bunu da kırabilir miyim bilmiyorum artık.
hmm. Ya.
Ama kırmaya çalışacağım yani.
Berke niye böyle düşündü peki?
Evet Berke.
Kim sordu?
Ben Hasret.
Hasret.
Hasret. Ee, biraz daha ağır başlı erkeklerden hoşlanacağını düşündüm. O yüzden sadece. Başka hiçbir sebebi yok.
Tamam, peki bunu düşünürken farklı bir muhabbette düşünemedin mi?
Ne gibi?
Mesela ben dedim ya ağırbaşlı vesaire bilmem ne bunları söyledim.
Evet.
Arkadaşça çağırmış da olabilir miyim acaba Batı?
Tabii ki olabilirsin. Ee, zaten Bat da bu şekilde söyledi. Bir arkadaş beni arkadaşça çağırdı dedi.
Hayır canım, hani bunu bunda okeyim, başka bir şey söylemeyeceğini biliyorum.
Ben...
Çünkü gerçekten sempatik, yani algılarında kırdırdı bize.
Yok yok. Okey.
Yani farklı bir kırmızı odaydı diyelim.
Evet.
Yani kırmızı oda iki kişi çağırdı evet ama beklentilerinizi karşıladı mı onu bilmiyorum. Beyza Nur'a soralım bir de.
Ben e...
Yani ben aslında çok böyle bir şey beklemiyordum. Ee, böyle acaba mı dedim. Sonra dedim ki neyse Bat gelsin. Hiç olmazsa muhabbet edebilecek konularımız var. Eğlenirim de hani eğlenceli bir tipe de benziyor. Neyse sonrasında böyle geldi. Beklediğimden çok farklı bir enerji aldım. Hiç böyle bir enerji gerçekten beklemiyordum. Böyle makara yaparım, sonra kaçar gelirim falan diye düşünüyordum ama hiç öyle olmadı. Böyle bir ara yakınlaştı bana. Artık dostça mı yakınlaştı, arkadaşça mı bilmiyorum. Gözlerinin rengini göstermek için.
Haydi.
Zaten orada böyle bir nefesim kesildi.
Allah Allah.
Oo, nefes kesmeye kadar ha.
Sonrasında dedim ki güzel su yeşili gözleri varmış.
Ben de fikrimi söylemek istiyorum. Hiç beklemiyordum.
Tabii.
Yani Beyza Nur'u görünce çok şaşırdım ilk günden sonra.
Hı hı.
Ama ben de güzel bir elektrik aldım kendisinden.
Güzel. Yani bizim de beklemediğimiz bir <laughs> durum oldu bu. Yani kimin aklına gelirdi bu böyle bir şey?
Ee, bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Aynur, sen benimle görüşmek mi istedin arkadaş olarak falan? Orayı kaçırdım.
<laughs> Orada kal.
Birini alamadı. Fren, fren patladı bile kanka, dur.
Ya bu...
Sakin ol. Bir şey söyleyeyim. Fren patladı ya.
Velev ki istedi. Ne oldu?
Ya Aynur'dan bekledim çünkü öyle bir teklif.
Peki cevabı alalım.
Bekliyordun yani.
Aa, evet, arkadaş olarak çağırmayı düşündüm, tanışmak istedim ama arkadaş olarak. Ve bunu da paylaştım zaten.
Eyvah!
Evet.
Bat borsada tavan şu an.
Ama hesap sormak için.
<laughs>
Arkadaşlar teker teker gelin.
Peki bugünlük sana vaktimin bu kadarını ayırabiliyorum. Fazla sükse yaptın yeter. Tamam çok.